Rahman Suresi on dokuzuncu ayette iki ayrı denizin özelliklerinin anlatıldığı ayette bir yanlışı görmüş olacaksınız. Ve ateistlerin ayette bilimsel hata var argümanının önüne de geçmiş olacağız. Madem bu iki denizin biri tatlı suya sahip ise nasıl olur da ardışık ayette anlatıldığı gibi su, suda da inci ve mercan yetiştirildiği söylenir. Suni olarak inci yetiştirilse de tatlı suda asla mercan yetişmez. Demek ki haşa Kur'an'da iki ayet arasında bilimsel bir çelişki düşünülmesine yol açılmıştır ki aslında böyle bir çelişki söz konusu bile değildir. Bu ayetin orijinalinde asla olmayan suları ve acı tatlı kelimesi başta Diyanet'in mealinde olmak üzere birçok meal çalışmasında ya parantez içerisinde verilmiş ya da direkt parantezsiz olarak yazılmıştır. Rahman Suresi on dokuzuncu ayette geçen merece olan Arapçada akıttı manasına gelmekte. El-Bahreyni iki deniz ya da büyük su kütleleri anlamına, Yelkiyani ikisi karşılaşacak ve birbirine kavuşacak şeklinde olması gerekirken Diyanet mealinden bu çeviriye baktığımızda suları acı ve tatlı olan iki denizi salıvermiştir ve birbirine kavuşuyorlar şeklinde çevrilmiştir. Dolayısıyla buradaki hata mealdedir.